Burada. Yeni torbacı.
Of.
Yok yok. Günaydın arkadaşlar. Mutlu, huzurlu sabahlar. Hoş geldiniz.
Nasıl oldu?
Bu 2,5 kiloluk levrekten satmaya başlayalım arkadaşlar. Bunun kilosunun 600 lirası var. Var mı 600'den fazlası bu levreğe? Aç bakalım bir poşet. Aykan yaz bir tane. Olmaz.
2,5 çarpı 600.
Kenara koy oraya.
Ne kadar? 1500 lira. Aykan.
Bu altısı bir kilo gelen kabalı balıklar da buraya da olduğu gibi 200. Bu kabalı balıklar olduğu gibi 200'den fazla eren var mı anne de bu? Hoppa. Gel bakalım. Bu 1 kilo 200 gram oldu arkadaşlar. Altısı 1 kilo geliyor bunun da aslında. Buraya da olduğu gibi 200.
Yaz abi.
Alan kazanır bunu. Var mı 200'den fazlası? Bunu da yukarı yazdım. Gel bakalım. Bu kabalı balıklara da bu altısı 1 kilo geliyor. Buraya da olduğu gibi 200. Var mı 200'den fazlası? Bunu da arkasına yazdık.
İstersen ben.
400 oldu.
Üstü alayım abi.
İkinci kalem oldu.
Tamam abi, tamam.
Bu altısı 1 kiloya da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 200 bu kabalı balıklara var mı 200'den fazlası? O da kardeşim de arkasında. Sabri işini takip et Sabri.
Abi durdu be.
Bu 800 gram gelen tek çipranın da arkadaşlar buranın da böyle olduğu gibi 280 lirası var. Var mı 285'i, 290'ı, 295'i, 300'ü, 305'i, 310'u. Var mı 310'dan fazlası? Bu da karşımızda abimde. Sabri şöyle yapalım mı? Bu ikisi bir kilo gelen bir çipra, bir tane de iri mırmır arkadaşlar. Buranın da 300 lirası var.
Yaz abi.
305'i, 310'u geldi buranın. Var mı 310'dan fazlası? Buna da bir aykan yazıyorsun. Gel bakalım. Bu dördü 850 kabalı balık. 3 tane kabalı çipralı balığı, bir tane de dili var arkadaşlar buranın. 850 gram geliyor. Buraya da böyle olduğu gibi 200.
Yaz abi.
Var mı 200'den fazlası? Bunu da kardeşime yazdık. Gel bakalım.
Kimin?
Osman'mış. Bu 780 gram gelen tek kalamarın da arkadaşlar buranın da böyle olduğu gibi 250 lirası var. 255, 260, 65'i, 70'i, 300'ü, 310'u.
320.
320'si, 330'u yukarıda, 340'ı, 350'si, 360'ı, 370'i, 300, 400'ü geldi abimden. Bunu da bir 400 yazdık. Bu 750 gramın da buranın da 300 lirası var arkadaşlar. 305, 310'u, 350'si, 360'ı, 370'i, 380'i, 390'ı, 400'ü yukarıda, 410'u, 420'si. Var mı 420'den fazlası? Bunu da yukarıdaki abime yazdım. Ver bakalım. Bu 300 gram gelen tek mırmırı da arkadaşlar burada olduğu gibi 80.
Yaz abi.
Orada 85'i geldi, 90 abim de. Bunu da sağımızdaki abime yazdım. 90 lira.
Bu 7'si 1 kilo gelen lidakiye de buraya da olduğu gibi 170. Bu lidakiye 170'ten fazla veren var mı?
Paralarını alayım abi.
Bunu da anneye yazdık.
Kaç olacak?
170 anne de. Hepsini at Sabri.
Kaç almış ya? Kaç 20 ya?
170 alıyor. 170.
Abi 200 abi.
Al bakalım. Al paralarını.
170.
Ha.
170.
Bu 1 kilo 750 gram gelen lidakiden de satmaya devam edelim. İrili ufaklı kaba balığı da var, ufağı da var. Bir tane de mırmırı var arkadaşlar buranın. Buraya da olduğu gibi 230. 1 kilo 750 gramdır. Bunu da yazdım yukarıya abime. Gel bakalım. Bu 1 kilo 200 gram gelen tek levreğin de 500 lirası var arkadaşlar. Var mı 500'den fazlası? Burada bir tane aykan yazıyor. Hepsini dikip. Tamam, tek tek alacağım. Bu ikisi 1 kilonun da 300 lirası var. 305'i 310'u geldi. 315'i, 320'si, 325'i, 325'ten fazla veren var mı? Yazdım bunu karşıya. Gel bakalım. Bu dördü 1,5 kiloya da arkadaşlar buranın da 320 lirası var. Var mı 325'i, 30'u, 35'i, 40'ı, 45'i. Var mı 300, 350'si arkamda. Bunu da oraya yazdık. 350. Al bakalım. Gel.
2 kilo da bana.
1 kilo da sana. 2 kilo. O kimdi? He.
Öyle yapayım.
Çizmeci unuttum. Bu dördü 1 kilo 100 gram. 3 tane istavrit, yakışıklı istavrit, bir tane de granyozu var arkadaşlar. Güzel bir menü. Buraya da olduğu gibi 200. 205'i 210'u geldi buranın. 215'i, 20'si, 25'i, 30'u, 35'i, 240'ı, 250'si, 260'ı. Var mı 260'tan fazlası? Buna da bir ömür yazıyorsunuz. Arka taraftaki arkadaşlar biraz daha sessiz olursanız beni mutlu edersiniz.
350 kimin de abi 350? Buran abi senin mi?
Evet, bu 5'i 1 kilo 300 gram gelen mırmırları da arkadaşlar. Buranın da 250 lirası var. Var mı 250'den fazlası? 260'tan fazla veren var mı? Bunu da babaya yazdık. Gel bakalım. Saat bakalım Sabri. Bu 1 kilo 250 gram gelen kabalı balıklar da buraya da olduğu gibi 220, 1 kilo 250 gramdır. Buraya olduğu gibi 220. Ufaklarına gel bakayım Sabri. Bu 1 kilo 200 grama da buraya da olduğu gibi 200. Sen mi istiyorsun? <laughs> Şuradan melekop gelelim. Bu dördü bir tane daha istiyorum Sabri'ye. Bir tane daha. Bu beşi 1 kilo 150 gram gelen irili ufaklı iki tane granyozu, üç tane de melekobu var arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 170. Buraya olduğu gibi 170. Gel bakalım bir dahakisinde. Bu 1 kilo 100 gram gelen kabalı balıklarına da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi 180. Bu kabalı balıklar olduğu gibi 180. Kefallarından gel Sabri. Bu üçü 1 kilo 100. iki tane Meksina, bir tane de topanı var arkadaşlar buranın. Buraya da böyle olduğu gibi 120. Bu kefallara çevir bakalım bunu da. Bu 480 gram gelen tek mırmırdan satmaya devam edelim arkadaşlar. Buranın da 120 lirası var. 125'i, 130'u, 135'i, 140'ı, 150'si. Var mı 150'den fazlası? Geç kalma sevgili abim. Onu da Ömür'e yazdım. Taner abi Ömür'e yaz onu. Bu 1 kilo 250 gram irili ısparoz var içinde. Bir tane de Meksiner'i var arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 120. 1 kilo 250 gram geliyor. Ver bakalım bu ufak levreye de. Ve bu 300 gram gelen tek levreye de buraya da olduğu gibi 80. Bu levreye 80'den fazla veren var mı? Bunu da almaya yazdık. Gel bakalım. Bu 480 gram gelen tek lüfere de arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi 350.
Yok.
Var mı 350 sen fazlası buraya? Buna da bir 350 yazdık. Hoppa. Bu dördü 1 kilo 100, iki tane melekobu, iki tane de granyozu var arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 170. Var mı 170'ten fazlası? Bir tane daha yazıyorsunuz Ömür.
170.
Bu dördü bir kiloya da bir tane de kabalı balık var bu granyozların içinde arkadaşlar böyle. Buraya da olduğu gibi 170. Buraya olduğu gibi 170. Gel bakalım. Bu altısı 1 kilo 100 gram gelen kabalı çipralı balıklara da buraya da olduğu gibi 200. 205'i, 210'u geldi 215'i. Var mı 215'ten fazlası? Bunu da solumuza yazdık. Bu altısı 1 kiloya da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 200. Bu kabalı balıklara. Gel bakalım. Bu yedisi 1 kilo 100 gram gelen kabalı balıklara da buraya da olduğu gibi 180. Çevir bakalım.
850 gram geliyor arkadaşlar bir çiprası, bir tane de levreği var. Buranın da 200 lirası var. 5'i, 10'u, 15'i, 20'si, 25'i, 30'u, 35'i, 40'ı, 45'i, 50'si. Var mı 250'den fazlası? Bunu da karşıma yazdım. Bu ikisi 1 kilo 250 gram gelen iki topana da buraya da olduğu gibi 150. Var mı 150'den fazlası? Bunu da yukarı yazdım. Malik yazın ona. Bu ikisi 1 kilo gelen iki topana da buraya da olduğu gibi 130. Bu topanlar olduğu gibi 130.
Yaz onu da, yaz onu.
Yazdık arkasına Malik'e. Gel bakalım. Bu üçü 1 kilo 400 grama da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 160. 1 kilo 400 gramdır burası. Buraya olduğu gibi 160. Çevir bakalım. Olacak. Bu 2 kilo 350 gram gelen tek granyozun da arkadaşlar. Buranın da kilosunun 400 lirası var. Var mı 400'den fazlası? Buna da bir aykan yazıyorsunuz. 2.3 müydü?
2 350 çarpı 4.
Oba.
Bir daha söyle.
2 350 çarpı 4. Çarp sen yazma gerek.
Bu 2 480 gelen tek granyozun da kilosunun 400 lirası var. Var mı 400'den fazlası? Buna da bir aykan yazıyorsun.
Yazıyorsun onu.
Aykan yazıyorsun.
Ben yazdım hatta.
Bu üçü 1 kilo 250 gram gelen 3 yakışıklı çipranın arkadaşlar. Buranın da 400 lirası var. 405'i 410'u geldi buranın. 420'si 430'u başka yerde. Var mı 430'dan fazlası? Buna da bir tane aykan yazıyorsun. Bu 450 gram geliyor ikisi arkadaşlar. Bir tane lüfer, bir tane de çinekopu var. 450 gram geliyor. Buraya da böyle olduğu gibi 300. Var mı 300'den fazlası? Bunu da arkamıza yazdık. Gel abi şimdi.
Günaydın Olcay, kolay gelsin.
Hocam açamadım, aradın ama. Bu ikisi 1 kilo 150 gram gelen iki tane yeri yakışıklı mırmıra da. Günaydın bu arada, hoş geldin. Günaydın diyemedim sana. Buranın da 300 lirası var arkadaşlar. 305'i, 310'u, 315'i, 20'si, 25'i, 30'u, 35'i, 40'ı. Var mı 340'tan fazla?
50.
350'den fazla herhangi var mı? 360'ı geldi oradan. Var mı 360'tan fazlası? Yazdık ki 360. Bu üçü 1 kilo 200 gram gelen 3 mırmırın da 300 lirası var arkadaşlar. Var mı 300'den fazlası?
Yaz.
305'i, 310'u geldi buranın. 315'i. Var mı 315'ten fazlası? Bir tane de oraya yazdık 315 lira.
Bu üçü bir kiloya da arkadaşlar buranın da 270 lirası var. 275'i, 280'i, 85'i, 290'ı, 300'ü karşımda. Var mı 300'den fazlası? Bunu da abime yazdım. Bu ikisi bir kilo gelen iki levreğin de 300 lirası var. 5'i, 10'u, 15'i geldi buranın. 20'si karşımda. 325'i, 330'u, 335'i, 340'ı, 345'i, 350'si karşımda. Bunu da karşıma yazdım. Gel. Sana yazmıyorum.
Adam.
Canlı canlı, canlı canlı, heyecanlı.
Oh, aa, hakikaten canlı.
1 kilo 900 gram geliyor.
Harbi canlı.
Bu topan arkadaşlar. Bu topana da böyle olduğu gibi 300. 300'den fazla yaran var mı buraya arkadaşlar? Bunu da oraya yazdım.
Canlı topan. Topan.
Baba. Hadi bakalım. Bu üçü 1 kilo 350 gram gelen 3 topana da. Buraya da böyle olduğu gibi 160. 1 kilo 350 gramdır arkadaşlar. Buraya olduğu gibi 150. Var mı 150'den fazlası? Bunu da sağıma yazdım. Gel.
Can.
Bu ikisi at Sabri, onu da at bakayım.
Şey alma.
At.
Vallahi güzel aldı.
Bu üçü 1 kilo 400 grama da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 160. Var mı 160'tan fazlası? Bunu da karşıya yazdım. Malik Bey'e yazdım. Bu üçü 1 kilo 200 grama da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 140. 1 kilo 200 gramdır. Lezzetlidir. Yemenizi tavsiye ederim. Bunu da oraya yazdım. Gel bakalım. Bu ikisi 700 grama da buraya da olduğu gibi 85. Bu topanlar olduğu gibi 85. Bunu da karşıma yazdım. Şuradaki abim aldı. Gel bakalım. Bu 1 kilo 150 gram gelen kabalı balıklara da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 200. Bu kabalı balıklar olduğu gibi 200. Yazdım bunu hanımefendiye. Siz de hanımefendi. Rica ederim, afiyet olsun. Bu 1 kilo 100 grama da buraya da olduğu gibi 200. Bu kabalı balıklara şu ufaklarından gelir misin Sabri? Bu 1 kiloya da arkadaşlar 7'si 1 kilo geliyor. Buraya da böyle olduğu gibi 170. Buraya olduğu gibi 170. Çevir Sabri bunu. Ne o?
Ya.
Olcay kolay gelsin.
Eyvallah, güle güle abi, iyi bak kendine. Bu 1 kilo 150 gram. 7'si 1 kilo 150 gram geliyor. Bu lidakiler de böyle böyle buraya da olduğu gibi 180. Bu lidaki olduğu gibi 180. Çevir bakalım Sabri gel. Değişik bir şey yok, gel bakalım. Şu melekoplara gel bakalım. Lezzetlidir. Yani melekop ve granyoz levrek ayağında balıklar. 5'i 1 kilo 200 gram geliyor. 3 tane melekop, 2 tane de granyozu var arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 170. Bu melekoplara 170'ten fazla veren var mı? Abi ben yazdım. Gel bakayım. Bir tane de lidaki battı Sabri. Bir lidaki, bir melekop, 4 tane de granyozu var arkadaşlar buranın.
Abi canım.
Buraya da böyle olduğu gibi 150. Buraya olduğu gibi 150 abimde. Bu üçü 1 kilo 200. Bir topan 2 meksiner arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 140. 1 kilo 200 gram geliyor. Gel lidakisinden bakayım. Bu 1 kilo 100 gram gelen kabalı balıklara da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 200. Bu kabalı balıklar olduğu gibi 200. Çevir bakalım Sabri. Hikmet abi diyor paslaşamıyoruz diyor hocayla diyor.
Ya işim yok. Kendimi kontrol ettiriyorum.
He.
Doktora gidip geliyorum.
Evet. Bu 6 tane esporuz, bir tane de meksiner balığı var arkadaşlar. Buraya böyle olduğu gibi 110.
10 gün sonra
Bu kasaya olduğu gibi 110. Bunu da oraya yazdım. Aç bakalım poşeti. Muhittin'di galiba bu.
Evet evet.
2 hafta sonra geleceğiz yanına Olcay.
He.
2 hafta sonra.
Nasip sene.
Çıkmadı o.
Al yavrum bunu. Al.
Fatih'i çıkardın, onu çıkarmadın. Çıkarmadın.
Nedir o?
Fatih burada çıkmadı.
He. Bu 5'i 1 kilo 100 gram geliyor arkadaşlar. Bir lidaki 4 tane de granyoz var. Buraya da olduğu gibi 150. Yaz bunu da Ömür'e. Ömür'e yazıyorsun. Bu altısı 1 kilo gelen kabalı yakışıklı çıpralı balıkları da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 200. Bunu da abim de. Sağ ol abi. Bu 1 kilo 100 gramı da arkadaşlar bu kabalı balıkları da buraya da olduğu gibi 200. Çevir bakalım Sabri.
Oğlum soğudu iyice. Yarın olmaz değil mi mezat kesin? Olur.
Bu üçü 1 kilo 300 gram gelen 3 topana da buraya da olduğu gibi 160. Abim de.
Bu üçü 1 kilo 200 grama buraya olduğu gibi 150. Bu topanlar olduğu gibi 150. Çevir.
10 lira var mı abi?
Bu 5'i 1 kilo gelen kabalı çipralı balıkları da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 250. Bu kabalı çipralı balıklar olduğu gibi 250. Yazdık orada. Bu 5'i 1 kilo 100 gram gelen kabalı çipralı balıkları da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 250. Buraya da olduğu gibi 250. Alan kazanır bunu çipralı balıklar.
Vallahi.
Ver bakayım Sabri hepsini. 1 kilo 800 gram geliyor bu kabalı çipralı balıklar. Buraya olduğu gibi 350. 355'i 360'ı geldi. Var mı 360'dan fazlası? Bunu da hanımefendiye yazıyorum. Sabri sıranın sonu muydu? Var mı? Gel. Bu üçü 1 kilo 250 gram gelen 3 levreğin de bu 350 lirası var. 355'i, 360'ı, 365'i, 370'i. 375'i. Bunu da Fatih'e yazdım. Gel. Bu üçü 1 kilo 100 gramında 300 lirası var arkadaşlar.
Yaz.
305'i, 310'u, 315'i, 20'si, 25'i. Bunu da yaz oraya.
Ya Fatih abi bıraksana.
Bunun içine koydum.
Kaç para?
Levrek alacağız ya.
Düşman içimizde.
Evet.
Gel.
Abi 2 kilo yaptım Fatih abi elleme.
Fatih ikinci kaç para? 375, 335.
Buranın da 300 lirası var arkadaşlar. Var mı 300, 310'u geldi buranın.
10 yaz 10.
315, 320'si.
20 yaz.
Bunu da oraya yazdım. 320. Bu üçü 900 grama da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 250. 255'i geldi, 260'ı, 260'tan fazla yaran var mı? Bunu da sağıma yazdım. Evet. 260 bunun sonu. Bu dördü 1 kilo 250 gram gelen 4 mırmıra da arkadaşlar. Buranın da 280 lirası var. 85'i, 90'ı, 95'i, 300'ü geldi buranın. 305'i, 310'u. Var mı 310'dan fazlası? Bunu da oraya yazdım. Gel bakalım. Bu dördü 1 kilo 200 gramında 280 lirası var. 85'i, 90'ı, 95'i, 300'ü, 305'i. Bunu da karşıma yazdım. Gel. Bu dördü 1 kilo 100 gramında 280 lirası var arkadaşlar. Var mı 280'den fazlası? Bunu da oraya kardeşim yazdım. Hepsini tek tek balıkları. Arkadaşlar balıkları buraya koyuyorum. Fiyatları da belli. Arzu ettiklerini söylüyorsunuz. Ben de size yardımcı oluyorum.
Şu an 600, 670.
Şunu mu? Bu Meksiner abi. Bu topan bak. Onu tartalım. 450 gram abi bu.
Kimin abi?
60 lira.
Kimin abi?
Hacı.
Hacı sana mı gitti yine para?
<laughs> Hacı abi.
Mis gibi kokuyor balıklar vallahi ha.
Olcay abi ağzına sağlık.
İyi bak kendine.
10 lira var sana hocam.
Değil mi ama?
Verdin abi.
Alayım abi. Duruyor şu an abi.
Of of.
Yalnız bu hava karşıya gitmek için güzel bir hava değil bence.
Of of of. Of. Arkadaşlar hava çok kötü bozdu. Arada bir fırtına çıkar gibi oluyor. Bir sağanak başlıyor. Tekrar duruldu gibi oldu. Bakalım nasıl olacak. Daha da artmadan ben bir an önce eve döneyim. Çok kötü oluyor, çok. Hadi gittim ben. Hadi kolay gelsin.